Merhabalar. Evet, bugün ilk defa bu saatlerde bir canlı yayın başlatmış oldum. Sizinle paylaşmak istediğim, kendimce önemli, sizin için de değerli olduğunu düşündüğüm birkaç hususu arz etmek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Evet. <clears throat> Katılmak isteyen olursa istek gönderebilir. Evet, şimdi e, özellikle Orta Anadolu'da gördüğüm kadarıyla, gezdiğim ve bildiğim kadarıyla Orta Anadolu ve civarında ki bizim e, köyde ve etrafta son derece yaygın Gürcü ismi var. Gürcü. Tabii yıllarca e, ben bu ismin e, işte Anadolu'da çok yaygın olduğunu bilmiyordum ama sonra yaygın olduğunu öğrenince isimlerin kaynağını merak ederim. Acaba bu isim nereden geliyor? Daha önce tarihte kimlerin varmış, kimler kullanmış ya da kelimenin anlamı nedir diye. Daha sonra bu isim malumunuz hemen kuzeydeki komşumuz, kuzeydoğudaki e, komşumuz diyelim, Gürcistan'a ait. E, Gürcü kelimesi de zaten orada geliyor. Gürcistan halkına biz Gürcü diyoruz. Onlar kendisine Kartlis ya da Kartles diyorlar ama biz Gürcü diyoruz. E, Gürcü isminin Anadolu'da yaygın olma sebeplerinden bir tanesi ise Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarından bir tanesi olan ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev'in hanımı diyelim, hanımı e, Aziz Haz, hanımı Tamara, Kraliçe Tamara ya da Prenses Tamara. Tabi Prenses Tamara Gürcü krallarından bir tanesinin kızı. E, daha sonra bu ev, e, ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev, Keyhüsrev ile evlendiriliyor. Tabi öyle şaşalı bir düğün, öyle şaşalı bir etkinlik oluyor ki e, Tamara Kutaisi'den ya da Mişket'ten ya da Tiflis'ten, yani Gürcistan'ın hangi kentinden çıkıyorsa e, Konya'ya gelene kadar her durakta, her bulunduğu yerde adeta yeniden yeniden bir düğün yapılıyor. E, düşünün işte o dönem itibariyle Kars'tan geliyorlar ya da Rize tarafından. Fakat Erzurum'a geliyorlar. Erzurum'dan e, Erzincan, Sivas, özellikle Kayseri'de çok geniş katılımlı bir şenlik düzenleniyor. Daha sonra işte Sultanhisar veya Sultan Han diyelim. Sultanhisar diğer tarafta. Sultan Han'ından Konya'ya geliyor. Bu halkın nazarında ya da halkın zihninde o kadar derin izler bırakıyor ki Bu güzelliğiyle meşhur, takılarıyla meşhur ve akıllılığıyla meşhur kraliçeye olan saygılarından o sene ve daha sonraki dönemde doğan çocukların isimlerinin çoğuna Gürcü ismini veriyorlar. Gürcü ismi oradan geliyor. Gürcistan halkı, yani bizim Anadolu'da Gürcistan halkına biz Gürcü diyoruz. Bir bu tarafı var. İkinci bir tarafı ise hani Anadolu'da komşuyla alakalı birçok sözler, birçok atasözleri duyabilirsiniz. Bazıları böyle takdir edici, bazıları böyle tenkit edici, bazıları komşu komşunun külüne muhtaçtır e, saygınlığı içerisinde, e, bazıları da yani komşuna dikkat et manasında çok geniş bir yelpazesi var. Fakat işin özeti şudur diye düşünüyorum. Eğer biz komşumuzu ya da başkalarını tanır isek tanıdığımız oranda, bildiğimiz oranda seveceğiz ya da bildiğimiz oranda onu belki takdir edeceğiz. Belki de onunla birlikte yaşamayı öğreneceğiz. Onun için bilmediğimiz komşu bize anlamsız, tanımsız, ilgisiz gelebilir. Biz tanıdığımız oranda seveceğimizi düşünenlerdenim. İşte hemen yan komşumuz diyelim Gürcistan'da son yıllarda, belki son yirmi yıldır biraz daha yoğun bir şekilde diyalogumuzun olduğu ülkelerden bir tanesi. Malum pas, pasaporta da gerek kalmadan rahatlıkla gidebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Özellikle Gürcistan'ın Sarp sınır kapısı ki bu taraftaki beldenin adı da köy değil de biraz böyle nahiye gibi, beldenin adı da karşı taraftaki Gürcistan'daki beldenin adı da aynı. Biz Sarp diyoruz, onlar Sarpi diyorlar. Aynı kökten ya da aynı kelime, sadece bir i harfi fazla. Hemen arkasında Batum var. Ee, yaklaşık yirmi kilometre falan e, Batum. Ekseriyeti itibariyle Acara dediğimiz, Acaristan dediğimiz Azeri Türklerinin yoğun olarak yaşadığı, Türkçe ile rahatlıkla anlaşabileceğiniz bir yer. Kaldı ki e, Gürcistan'ın genelinde Türkçe ile rahatlıkla gezebilir, tanıyabilir ya da kendinizi ifade edebilirsiniz. Bir tarafında Ahıska Türkleri, Karapapak Türk, Türkleri, Azeri Türklerinin yoğun olduğu, Çerkeslerin, Osetinlerin, Abazların olduğu ama tabii ağırlıklı olarak Gürcülerin olduğu, onların da nispeten Türkçeyi anladıkları, Türklerle çok yoğun, Türkiye ile çok yoğun münasebetlerin olduğu bir yer. Evet, bugün tanıtmak istediğim kitap, e, evet, bununla alakalı şöyle bir, bir buçuk iki sayfa kadar yazı da yazmıştım. Yani WhatsApp üzerinden veya e, bir kısım gruplara göndermiştim. Gürcistan, Kaf Dağı'nın güney yüzü. Yani Kaf Dağı deyince işte Kafkas Dağları da oradan geliyor. Bir sürü Değişik ifadeleri görebilirsiniz. Kaf Dağı'nın güney yüzü, kuzey yüzü malumunuz Rusya tarafı, güney yüzü ise Gürcistan. Bu kitap, bu kitap evet okul arkadaşım tarafından yazılmış. Benden bir iki yıl sonra mezun oldu. Hakikaten e, enfes yazılmış. Yani her ne kadar yıllar önce zannediyorum iki bin ondu. iki bin, evet iki bin onda İstanbul'da basılmış Kaknüs Yayınları. Hakikaten değerli yayınları, değerli kitapları var. Almanızı, takip etmenizi tavsiye ederim. E, Kaknüs Yayınları'nda çıkan Gürcistan. Bu kitap şimdi profesör olan Profesör Doktor İlyas Üstünyer Beyefendi tarafından aynı fakülteden mezunuz. Zannediyorum bizden, benden iki yıl sonra filan mezun oldu. Türkçe yan alandan mezun oldu ama e, karşılaştırmalı diller alanında master doktora doçentlik tezi de zannediyorum e, o alan üzerinde ve şu anda da e, yurt dışında olduğunu bildiğim ya da tahmin ettiğim e, beyefendinin oldukça güzel. Hemen şunu ifade edeyim. Bir komşuyu nasıl ve hangi yönleri ile tanımak gerekiyor ise bu kitap onu enfes bir şekilde anlatmış. Yani Kafkas kelimesinden, Gürcü kelimesinden, e, bunun etimolojisi, kökeninden, şu anda kullanım şeklinden, tarih içerisinde ne tür anlamlar kazandığından ya da kaybettiğinden başlamış. E, Gürcistan'ın coğrafyasını, tarihini teferruatlıca, yani bu kitap çerçevesinde teferruatlıca anlatmış. Ya şunu da anlatsaydı diyeceğiniz çok bir şeyin olmadığı, her şeyin kısa, öz ve bilinmesi gerektiği kadarıyla anlatıldığı muhteşem bir kitap. Ee, ta, okumanızı, almanızı, bilgi edinmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Kitabın yazarını azı çok tanıdığımdan dolayı da olabilir. Ee, psikolojiyi okuduğunu, sosyolojiyi okuduğunu, daha sonraki yıllarda bu alanda da okumalar yaptığını az çok bildiğimden dolayı e, birçok psikolojik tahlil bulacaksınız. Hatta ve hatta sosyoloji ile antropolojinin hani karışmış hali diyebilirsiniz. Ülkenin tahlilini de hatta ve hatta illerin tahlilini de en ilk başkentlerini teferruatlı bir şekilde öyle güzel anlatmış ki siz bunları alıp kendi köyünüze, kendi ilinize, kendi ülkenize ya da paylaşmak istediğiniz, anlatmak istediğiniz hangi alan ise onları rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Onu rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Bol miktarda özlü söz var. Gerek Gürcü kaynaklarından gerek Rus kaynaklarından. Yazarın anladığım ve okuduğum kadarıyla Rusçaya vukufiyeti çok iyi. Çünkü kelimenin etimolojisini ya da kelimenin geçmişteki kazandığı manaları da çok iyi ifade edecek kadar bir vukufiyeti var. Ee, Fransızcaya karşı da vukufiyet olduğunu tahmin ediyorum. İhtimal İngilizceyi de az çok biliyor. E, Türkçe zaten kendi ana dili, Gürcüceyi zaten çözmüş vaziyette. Dolayısıyla çok yönlü dillerle alakalı da karşılaştırmanız bulmak, karşılaştırmalar bulmanız mümkündür. Bu da oldukça güzel. Komşumuzu tanırsak seveceğiz diyecek. Hakikaten ben bu kitabı okuduktan sonra Gürcüce'den, Gürcüce'den Türkçe'ye ya da Türkçe'den Gürcüce'ye, ki bu daha çok Türkçe'den Gürcüce'ye geçen kelimeler daha çok, kullandıkları birçok kelimenin köken itibariyle Türkçe ya da Farsçadan alındığını ve ortak kullanımların çok olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Görüyorsunuz da yani. yani. Bunun içinde bu yakınlığı görmek, komşuyu tanımak adına önemli. Komşumuzu tanır isek onlarla münasebetlerimiz, münasebetlerimiz daha seviyeli, daha kendinden ve daha yapıcı olacaktır. Bu da işin bir başka tarafı. Ayrıca ülkemizde münasebetleri, gerek münasebetlerin ilk başlangıcı olarak Kuman Kıpçak Türklerine kadar gidiyor olsa da ağırlıklı olarak Alparslan Selçuklu, Büyük Selçuklu, daha sonra nispeten Anadolu Selçuklu, Osmanlı ile alakalı münasebetler teferruatlı demeyelim de bir bu kitapta tanıtım noktasında ifade edilmiş. Daha sonraki yıllarda işte günümüz Türkiye'sindeki münasebetleri de teferruatlıca anlatılmaya çalışılmış. Bu yönüyle de oldukça güzel. Hoşuma giden şeylerden bir tanesi de illerin, yani özellikle Kutaisi, Tiflis gibi illerin, nispeten Batum gibi illerin e, tahlilleri yapılmış. Hem psikolojik hem sosyolojik, gelenek, göreneklere bakan yönüyle, dillere bakan yönüyle, insanların karakterlerine bakan yönüyle. Bunu sadece tek taraflı kendi gözlemleriyle değil de örneğin oraları gezen gerek Arap seyyahların gerek Fransız seyyahların, Alexander Dumas gibi Fransız yazarın, e, Tolstoy gibi nispeten az bir dönemde olsa kalmış, Pushkin gibi insanların yazılarından ya da eserlerinden de yola çıkarak çok geniş bir portföyde başka gözlerle de bize orayı tanıtmaya çalışıyor ki bu oldukça önemlidir. Bir cisme ya da bir beldeye ya da bir insana ya da bir topluluğa ne kadar çok kişi bakıyor ve ne kadar o kişi, bakan kişiler değerlendiriyor ise o değerlendirme o kadar isabetlidir. Bu kitapta da bunu rahatlıkla görebiliriz. Görüyorsunuz da zaten. Ayrıca e, kültüründe, Gürcü kültüründe önemli bir yer olan, gördüğüm kadarıyla önemli e, yerleri olan, özellikle Hristiyanlığın Ortodoks kısmının ne kadar canlı, şu andaki itibariyle de canlı yaşandığını, büyük mücadeleler ile bugüne gelindiğini görebiliyor ve halkın yaşamında dinin etkisini çok teferruatlı bir şekilde incelemiş özel günlerine kadar. Son kısımda ise Gürcü kültürü açısından son derece önemli olan, dünyada tanıtım noktasında da ağırlıklı olarak o noktada tanıtan Gürcü şaraplarını teferruatlı bir şekilde yetişme tarzı ve diğer teferruatı, içilmesinden efendim ikramına kadar çok geniş bir kültür olduğunu, kültür noktasında, yani kullanıp kullanmama ayrı bir mevzu, teferruatlı bir şekilde anlatmış. Bu da çok ilginç geldi. Ee, bir de kimlik mevzu. Bir beldenin, bir ülkenin, bir memleketin insanların kimliği, hangi kimliğinin altında neler var? Meşruiyet açısından ya da bugüne gelmesi noktasında neler var? Onları da Gürcü kimliği ya da işte efendim Tiflis kimliği, Kutaisi kimliği çerçevesinde ya da günümüz modern diyeceğimiz Gürcistan'daki e, kimlik, halkın kimliğinin oluşmasındaki temel argümanlar nelerdir? Onları da oldukça güzel bir şekilde anlatmış. Son kısmında da şu anda yaklaşık bir yirmi sayfa civarında çeşitli görseller, e, kaynakça ve rahatça bulabilmeniz için de belli başlı kelimelerin e, yerleri gösterilmiş. Evet, kitabın son cümlesiyle ben de bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Diyor ki bütün bu şeyleri anlattıktan sonra yazar, tabi uzun yıllar Gürcistan'da kaldığından dolayı birçok, burada anlattığı birçok yeri bizzat görmüş, tanıkları varsa tanıklarından dinlemiş, oradaki eserlerden ya da kişilerden teferruatlı bir şekilde onları almış, kendi müşahedeleriyle tarihten gelen ya da kaynaklarla delilleri bir araya getirip oldukça güzel bir eser ortaya koymuş. Ee, tekrar okumanızı tavsiye ediyor ve son cümlemi de buradaki kitabın son cümlesiyle bitiriyorum. Niye komşularımızı tanımalıyız? En yakındaki komşularımızdan en uzaktaki komşularımıza kadar ve bitişte şöyle olsun. Yakın iyi komşularımız uzak akrabalarımızdan evladır sözüyle kitabı da bitirmiş yazarımız. Evet, İlyas Bey, tebrik ediyorum. Hakikaten çok güzel bir eser ortaya koymuş. Alınca bırakamayacağınız, üç yüz küsür sayfa olsa da rahatlıkla alınca bırakamayacağınız güzel bir kitap. Teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı.